Arkadaşlar herkese merhaba. Olağanüstü Matematik Soru Bankası'nın yedinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar faktöriyel konusundan bir ve iki nolu testi çözeceğim. Şimdi ilk soruyla başlayalım. İlk soru arkadaşlar basit bir soru. Bakın sıfır faktöriyel artı üç faktöriyel bölü bir faktöriyel demiş. sıfır faktöriyel arkadaşlar bir, üç faktöriyel de arkadaşlar üç, iki, bir diye açarsak o da kaç eşit olacak? altıya, bir faktöriyel de bire eşit. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? yedi. Şimdi ikinci soru arkadaşlar dört çarpı beş faktöriyel bölü dört faktöriyel demiş bakın. Yan tarafta altı çarpı beş faktöriyel. Faktöriyel sorularında sadeleşme sorularında arkadaşlar şöyle rasyonel ifadelerde en küçük olan kim sona kadar açın. Mesela bak burada faktöriyel olarak en küçük kim? dört faktöriyel. Yukarıya bakın şöyle dört çarpı beş çarpı dört faktöriyel açıyoruz. Aşağısı da ne? dört faktöriyel. altı faktöriyelde altı çarpı beş faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Bölü ne diyeceğiz? beş faktöriyel. beş faktöriyeller ve dört faktöriyeller gitti. dört kere beş yirmi. Yan taraftan da altı gelecek. Cevap ne diyeceğiz? yirmi altı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yine bakın bir sadeleşme soru arkadaşlar. En küçük yedi faktöriyel faktöriyellerde. Onu yine hepsini yedi faktöriyel kadar açacağız. sekiz çarpı yedi faktöriyel artı yedi faktöriyel diyeceksiniz. Bölü sekiz çarpı yedi faktöriyel eksi iki çarpı yedi faktöriyel. Şimdi hep yedi faktöriyel parantezine alıyoruz pay ve paydayı. sekiz. Burada bakın bir şey kalmadı. Oraya bir yazıyorsunuz. yedi faktöriyel parantezine alıyorsunuz. Buraya ne diyeceğiz? sekiz eksi iki diyeceğiz. yedi faktöriyeller gitti. Yukarıda dokuz, aşağıda ne kaldı? altı. dokuz bölü altı ne diyeceğiz? Sadeleştirirsek üç bölü iki. Yine arkadaşlar benzer soru bakın n artı n eksi dört yedi eksi n. Yalnız burada şunu yapacağız. Faktöriyelin tanımını kullanacağız arkadaşlar. Şimdi n faktöriyel dediğimizde arkadaşlar n faktöriyel dediğimizde n büyük eşit sıfır ve burada n eleman arkadaşlar doğal sayı olacak. N eleman ne olacak? Doğal sayı olacak. Şimdi bakın burada n eksi dört var. Burada da dört eksi n var arkadaşlar. N eksi dört büyük eşit sıfır diyeceğiz. dört eksi n büyük eşit sıfır diyeceğiz. Bakın paydan n büyük eşit dört gelecek. Paydadaki ifadede büyük eşit dersek buradan da dört büyük eşit n gelecek. Bakın n dörtten büyük ve eşitmiş. dört de n'den büyük veya eşitmiş. Dolayısıyla n ne olacak arkadaşlar? Sadece dört olur. N ne diyeceğiz? dört diyeceğiz arkadaşlar. N yine dört yazarsak bakın yukarı sıfır faktöriyel. dört yazarsanız üç faktöriyel. Payda da dört yazarsanız iki faktöriyel. dört yazarsanız buradan sıfır faktöriyel gelecek. sıfır faktöriyel bir, üç faktöriyel altı. iki faktöriyel iki, sıfır faktöriyel bir. Ne diyeceğiz? yedi bölü üç. Yine bir sadeleştirme sorusu. kırk dört ile kırk beş arkadaşlar. kırk dört faktöriyele dokunmuyoruz. kırk beş faktöriyeli şöyle yazıyoruz. Bakın kırk beş çarpı kırk dört faktöriyel diyoruz. Çarpı yirmi beş faktöriyel de yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel diyoruz. Bölü yirmi dört faktöriyel diyeceğiz. yirmi dört faktöriyel birini götürür. kırk dört faktöriyel birini götürür. bir bölü kırk beş çarpı yirmi beş diyeceğiz. beşe böl beşe böl. Pay ve paydayı beş ile sadeleştirdik. beş bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? dokuz. Yine yukarıdakine benzer soru sadece n'lisi arkadaşlar. Bakın n artı iki n artı bir. Burada küçük olan n artı bir. Bakın n artı iki çarpı n artı bir faktöriyel diye yazarsak paydamızda da ne var? N artı bir faktöriyel var. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. Oradan ne geldi? N artı iki geldi. Şimdi n eksi bir N eksi iki. Bakın yine burada ikinci ifade küçük olan arkadaşlar n eksi bir ve n eksi iki var. N eksi ikiye kadar açıyorsunuz. Şu büyük olan payı n eksi ikiye kadar açarsam onu da şöyle yapacağız. Yine burada da n eksi iki faktöriyel gelecek. Oradan da ne gelecek arkadaşlar? N eksi bir gelecek. Eşittir kaç? kırk üç. Şimdi buradan iki n artı bir diyeceğiz. Eşittir kırk üç diyeceğiz. At karşıya kırk iki bölü ikiye yirmi bir. Şimdi <clears throat> yedinci soruyla devam ediyoruz. N artı iki bölü n faktöriyel demiş. Yine bakın küçük olan n arkadaşlar. N artı iki çarpı n artı bir diyoruz. Bölü n faktöriyel diyorsunuz. Eşittir doksan. Tabi şuraya n faktöriyel yazmayı unuttum. Payı arkadaşlar n artı iki, n artı bir, n faktöriyel şeklinde açtık. N, n faktöriyeller gitti. Yukarıda bakın n artı iki çarpı n artı bir kaldı. Eşittir kaç? doksan. Ardışık iki sayının çarpımı doksan ise arkadaşlar bunlar dokuz ve on olmalı. Küçük olan dokuz, büyük olan on olacak. Yani şurayı dokuza eşitlerseniz n kaç olacak arkadaşlar? sekiz. N kaç olacak? sekiz. Şimdi n sekiz arkadaşlar. N faktörün sonundan iki basamağı sıfırdır diyor. sekiz faktörün sonundan kaç basamağı sıfır olduğunu bulmak için beşe bölüyorsunuz arkadaşlar sürekli. Kaç basamak sıfır? Bölüme ne kadar sayı gelirse o kadar sıfır gelecek. Yani sonundan kaç basamağı sıfır deyince arkadaşlar on sayısını arıyoruz. on sayısının çarpanları da iki ve beş. ikiye bölerseniz zaten çok fazla olduğunu görürsünüz. beşe bölmeniz sadece yeterli. Yani sondan kaç basamağı sıfır dediği zaman bizim içinde kaç tane beş çarpanı olduğunu bulmamız gerekiyor. O yüzden beşe böldüm. Bu bölüm bize kaç tane beş çarpanı olduğunu veriyor sekiz faktörün içinde. O zaman bu yanlış arkadaşlar. Şimdi geldik ikinciye. Birler basamağı dörttür diyor. Şimdi bir faktöriyelden başlayacağız. bir faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyel, dört faktöriyel, beş faktöriyel. En kaçtı arkadaşlar? sekiz. sekiz faktöriyele kadar böyle yazacağız. Şimdi muhtemelen biliyorsunuz beş faktöriyel ve sondaki faktöriyeller arkadaşlar. beş faktöriyel ve sonrası son rakam sıfır gelir. Çünkü beş faktöriyel yüz yirmi, altı faktöriyel yedi yüz yirmi. Bundan sonra bakın çarparsanız son rakam daima ne gelecek? sıfır gelecek. Biz şuranın son rakamını bulacağız arkadaşlar. Şimdi dört faktöriyel kaç? yirmi dört. üç faktöriyel altı. Etti otuz, otuz iki, otuz üç. Bunun son rakamı üç olacak arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Buna da yanlış diyeceğiz. altı ile bölümden kalan dörttür diyor arkadaşlar. Yine bunu açıyoruz. Bakın sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel. Arkadaşlar üç faktöriyel altı ile tam bölünecek. Dolayısıyla üç faktöriyelden sonrası da altı ile tam bölünür. sekize kadar yazdık. Çünkü üç faktöriyel için üç faktöriyel altı. dört faktöriyel içinde dört çarpı üç faktöriyel diye düşünürseniz bunun içinde de altı çarpanı var. Bundan sonraki tüm faktörün içinde altı çarpanı olduğu için bunların kalanı sıfır olacak. Biz sadece şurayla ilgileneceğiz. iki faktöriyel bir, bir faktöriyel bir, sıfır, iki faktöriyel iki, bir faktöriyel bir, sıfır faktöriyel de bir. Burası ne yapacak arkadaşlar? dört yapacak. Kalan dört demiş. Ne diyeceğiz? Yalnız üç diyeceğiz. Bakın şöyle bir tanım yapmış arkadaşlar. Daire içindeki x bir bölü x faktöriyel eksi bir bölü x artı bir faktöriyel şeklinde tanımlamış. Bunu şöyle bir eşitlik vermiş. Bize x sayısının sonundan kaç basamağı sıfırdır diye soruyor arkadaşlar.
Şimdi bakın. X yerine bir yazarsanız arkadaşlar yukarıda ifade şöyle olacak. Bakın bir bölü bir faktöriyel eksi bir bölü iki faktöriyel. Bakın şu işlemi bire göre yaptım. Şimdi o işlemi ikiye göre yapıyoruz arkadaşlar. O da bir bölü iki faktöriyel eksi bir bölü üç faktöriyel olacak. Şimdi o işlemi dörde üçe göre yaparsak arkadaşlar bir bölü üç faktöriyel eksi bir bölü dört faktöriyel yapacak. Ve o işlemi en son x yerine on dokuz yazarsanız bir bölü on dokuz faktöriyel eksi bir bölü yirmi faktöriyel yapacak. Dikkatli bakarsanız şu aradakilerin birbirini götürdüğünü görürsünüz. O zaman burası bir eksi bir bölü yirmi faktöriyel oldu arkadaşlar. bir bölü bir faktöriyel bir yapar çünkü. sıfır faktöriyel de bir. bir eksi bir bölü x diyeceğiz. Bu birler gitti. Dolayısıyla x arkadaşlar ne eşit? yirmi faktöriyel eşit. yirmi faktöriyel eşit. X sayısının sonundan kaç basamağı sıfır? Bakın yukarıda söyledik. Bir sayının sonundan kaç basamağı sıfır bulmak için içinde kaç tane beş çarpan var onu buluyorsunuz. Bunda kısa yol neymiş arkadaşlar? Sürekli neye bölüyormuşuz? beşe bölecekmişiz. Bir bölüm, bölümlerin toplamı bize kaç tane beş sayısı olduğunu verecek ve kaç tane sıfır sayısı olduğunu bulmuş olacağız. Bakın bölüme ne geldi? dört geldi. Sonundan kaç basamağı diyeceğiz arkadaşlar? dört. Ayrıca arkadaşlar faktöriyel konusunda konu eksiğiniz varsa konu anlatım videosunu izleyebilirsiniz. onuncu sınıf oynatma listesinde ve T Y T matematik dokuzuncu sınıf matematik oynatma listesinden bulabilirsiniz. Bu da sayma, çarpma yolla sayma arkadaşlar bakın. Remzi diyor A şehrinden yola çıkarak diyor. A şehrinden yola çıkarak işte B, C, D şehrine uğramak şartı E ile gidecekmiş. Kaç farklı şekilde gidebilir? Arkadaşlar bakın Remzi A'dan B'ye kaç türlü gidecek? beş türlü gidecek. B'den C'ye kaç türlü gidecek? dört. C'den D'ye üç. D'den E'ye iki. Bunları da çarparsak ne yapacak arkadaşlar? yüz yirmi yapacak. O da ne eşit? beş faktör eşit. Cevap ne diyeceğiz? Bursa diyeceğiz. onuncu soru arkadaşlar. Yine bakın yukarıdaki tanımı kullanacağız. Bakın burada n eksi üç faktöriyel neydi? Sıfırdan büyük ve eşit olacaktı içerideki ifade. Yani doğal sayılarda tanımlıydı. Buradan da altı eksi iki n büyük eşit sıfır diyeceğiz. Şu ifadeyi çözersek buradan n büyük eşit ne gelecek? üç gelecek. Buradan ne gelecek? altı büyük eşit iki n. üç büyük eşit ne bulacağız? N bulacağız. N üçten, üç de n'den büyük ve eşitse n ne olmalı arkadaşlar? üç olmalı. Şimdi n yerine üç yazarsanız bakın üç eksi üç sıfır faktöriyel eksi. Buraya üç yazarsanız arkadaşlar yine sıfır faktöriyel gelecek. sıfır faktöriyelden sıfır faktöriyel bir arkadaşlar. bir eksi bir bir. Dışarıda bakın bir tane daha faktöriyel koymuş köşeli parantezin dışına. Şimdi bakın burası sıfır faktöriyel bir. Bu da bir. bir eksi bir. Yine sıfır faktöriyel geldi paya. Aşağıda da bölü ne var arkadaşlar? N faktöriyel dedi. N üçtü. Oraya üç faktöriyel yazarsanız o, o da ne yapacak arkadaşlar? bir bölü altı. İşte diyor ki buna göre de kablonun uzunlukları küçükten büyüğe doğru renklerine göre sıralaması hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yapabiliriz. Bakın altı faktöriyel hepsi en küçük altı faktöriyel. Hepsini altı faktöriyel düzenleyeceğim arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. altı faktöriyel. Şöyle şöyle yazıyorum. Bakın on dokuz sekiz çarpı pardon yediyi unuttum. Bir saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyel diyeceğiz arkadaşlar. Bu da sekiz, yedi, altı faktöriyel. Yine sekiz, yedi, altı faktöriyel. Yani bunun karesi diyeceğiz. İkisi de çünkü sekiz faktöriyel. Burayı da yedi çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? altı faktöriyel. Burayı da dokuz, sekiz, yedi ne diyeceğiz? altı faktöriyel. Şimdi arkadaşlar zaten altı faktöriyelleri silelim. Bunları hiç görmeyelim. Burada da iki tane altı faktöriyel var çarpan olarak. Bunu da sildim. Buradaki altı faktöriyeli de sildim. Bizim sıralamamız gereken arkadaşlar bakın burada on, dokuz, sekiz, yedi çarpanları kaldı. Burada sekiz, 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 yedi, yedi kaldı arkadaşlar. Çünkü kare var, dikkat edin. Burada da ne kaldı arkadaşlar? dokuz, sekiz, yedi ve yedi bir tane daha kaldı arkadaşlar. Şimdi yine sıralamak için dokuz, sekiz, yedileri pardon yine fazla sildik. Ortak çarpanları siliyorum arkadaşlar. sekizi sildim. Buradan bir tane sekiz sildim. Buradan bir tane sekiz sildim. yediyi sildim. Buradan da bir yedi çarpanı sildim. Buradan da bir yedi çarpanı sildim. Bakın burada ne kaldı arkadaşlar? doksan. Burada ne kalacak? elli altı. Burada ne kalacak? altmış üç. Yani diğer sildiğim çarpanlar hepsinde ortak arkadaşlar. Yani o sildiğim çarpanları A dersek şu mavi kabloyu şöyle ifade edebiliriz. doksan çarpı A. Kırmızı kabloyu elli altı çarpı A. Bu da altmış üç çarpı A diye ifade edebiliriz. Ne diyor bize bakın, küçükten büyüğe doğru sıralaması diyor arkadaşlar. En küçük o zaman kırmızı. Daha sonra kim? Yeşil. Ve ne diyeceğiz arkadaşlar? Mavi diyeceğiz. Kırmızı, yeşil, mavi diyeceğiz arkadaşlar. Yine arkadaşlar faktöriyeli şu şekilde tanımlamış bakın. Aşağıda verilen diyor her bir şekilde diyor, dairenin içindeki sayıların çarpımı karenin içine yazılmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar zaten K'nın içindeki dışındakileri çarparsak arkadaşlar zaten iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Zaten bu düzenli arkadaşlar. Direkt K dokuz faktöriyel eşit arkadaşlar. L'ye geçtik. L'ye de arkadaşlar L'ye şimdi şöyle yukarıda açık yazalım. Bakın yirmi bir, on beş, sekiz ve iki arkadaşlar. Diyor ki K eksi L sayısı L sayısının kaç katıdır diye sormuş arkadaşlar. L'yi düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yirmi biri şöyle yazıyoruz. Bakın yirmi bir yedi kere üç. on beşte arkadaşlar beş kere üç diyeceğiz. Burada sekiz var. Çarpı ne diyeceğiz? iki. O zaman şimdi şöyle diyeceğiz. Bakın burada sekiz, yedi, sekiz, yedi yukarıya yazdım. üç kere iki, altı. Ve burada ne kaldı arkadaşlar? üç kere iki altı dedik. Burada ne kaldı? beş kaldı. Ve üç kaldı. Yine bunu faktöriyele benzetmeye çalışıyorum arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. sekizi siliyorum. sekizi dört çarpı iki diyorum. O zaman ben buraya dört iki yazarsam bakın şu dört ikiyi silelim. yedi altı beş dört üç iki bir oldu. Dolayısıyla L'de ne oldu arkadaşlar? yedi altı beş dört üç iki. bire gerek yok zaten. O yedi, o da yedi faktöriyel eşit oldu. Şimdi K eksi L diyor arkadaşlar. K eksi L sayısını vuralım. Yani dokuz faktöriyel eksi yedi faktöriyel sayısı diyor. yedi faktöriyelin kaç katı diyor. O da x katı olsun arkadaşlar. Yine küçük olan faktöriyel yedi, hepsini yediye kadar açacağız. dokuz, sekiz, yedi faktöriyel diyeceğiz. Eksi yedi faktöriyel diyeceksiniz. Eşittir yedi faktöriyel çarpı x. Her tarafı yedi faktöriyele bölebilirsiniz arkadaşlar. yedi faktöriyele bölerseniz burada dokuz, sekiz yani yetmiş iki kalır. Burada bir kalır. Burada da ne kalır? X kalır. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? yetmiş bir katı diyeceksiniz. Şimdi ikinci teste devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar x, y doğal sayı olmak üzere diyor bakın. İfadesi bir tek sayı ise bu ifade neymiş? Çift sayıymış. Arkadaşlar şimdi bu eşittir a diyelim. Buna da eşittir b diyelim. Şimdi bu içler dışlar çarpımı yaparsanız yirmi sekiz faktöriyel eşittir iki üzeri x çarpı a. Arkadaşlar bunun Türkçesi şu, yirmi sekiz faktöriyel içinde iki çarpanlarının sayısını soruyor. Bunun da kısa yolu yukarıda biraz bahsettik. yirmi sekizin içinde kaç tane iki çarpanı bulmak için bunu sürekli ikiye böleceksiniz. Bakın ikiye bölün on dört. ikiye bölün yedi. Bir daha daha ikiye bölün üç. Bir daha daha ikiye bölün. Burası ne diyeceğiz? bir diyeceğiz. yirmi bir, yirmi dört, yirmi bir, yirmi dört, bir daha yirmi beş. Yani biz yirmi sekiz faktörü şu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. iki üzeri yirmi beş çarpı a diyeceğiz. Bu a da diğer asal sayılar arkadaşlar. iki hariç diğer asal sayılar. Dolayısıyla x'in en büyük değeri arkadaşlar yirmi beş. Şimdi geldik yirmi faktöriyel. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak o da şöyle olacak arkadaşlar. yirmi faktöriyel sekiz üzeri y çarpı b olacak. Bunun da Türkçesi şu arkadaşlar. yirmi faktöriyel içinde kaç tane sekiz çarpanı var diye soruyor. Şimdi burada şu hatayı yapmıyorsunuz. Gidip yirmi faktöriyeli sekize bölmüyorsunuz arkadaşlar. Böldüğünüz sayı daima asal sayı olacak. sekize değil de ikiye bölüyorsunuz. Çünkü sekizi nasıl yazarız? ikiyi kullanarak yazarız. ikiye bölerseniz ne? on. ikiye bölerseniz ne? beş. Bir daha daha ikiye bölerseniz iki. Bir daha daha ikiye böldünüz bir. Şu bölümleri topluyoruz arkadaşlar. Bölümleri toplarsak on beş, üç daha on sekiz. O zaman şöyle yazacağız. Bakın yirmi faktöriyel iki üzeri on sekiz çarpı b diyeceğiz. Şimdi biz bunu şöyle yazacağız. sekizin kuvveti şeklinde yazmak için buraya iki üzeri üç yazıyorum. Üstüne de ne yazıyorum? altı yazıyorum çarpı b. Arkadaşlar iki üzeri üç sekiz. Şimdi yirmi faktöriyel eşittir sekiz üzeri altı çarpı b. Şimdi biz yirminin içindeki bütün ikileri alırsak, bakın burada b ne diyor? B çift diyor arkadaşlar. Bakın yirminin içindeki bütün ikileri alırsak bu b ne olacak? Tek olacak. Dolayısıyla biz şöyle yapacağız. yirmi faktöriyelin içindeki bütün ikileri almayacağız. Burayı sekiz üzeri beş çarpı b şeklinde yazacağız. Yani altı tane sekiz yaparsanız yirmi faktöriyelin içindeki bütün ikileri almış olursunuz. O yüzden biz altı tane değil beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Y'yi ne seçeceğiz? beş seçeceğiz. X artı Y toplamı en çok kaç olacak? otuz. Arkadaşlar ikinci soruya devam ediyoruz. Remzi A B C üç sayısını bakın şu şekilde yazmış. A B C, A faktöriyel, B faktöriyel, C faktöriyel. Buna da güneş sayısı demiş. Kaç farklı güneş sayısı vardır diyor. Arkadaşlar <clears throat> bunu deneyeceğiz. Şimdi bu sadece arkadaşlar yüz kırk beş sağlıyor. Ben bir, yüz kırk beş arkadaşlar bakın yüz kırk beşi bir faktöriyel artı dört faktöriyel artı beş faktöriyel diye yazarsanız beş faktöriyel yüz yirmi, dört faktöriyel yirmi dört. Bu da bir. Bunları toplarsak kaç arkadaşlar? yüz kırk beş yapacak. Sadece bir tane oluyor. Zaten iki yüzlerde bulmanız zor arkadaşlar. Çünkü ben iki yüz küsür bir sayı olduğunu düşünseniz. Mesela şimdi buna iki faktöriyel desek. Şimdi iki yüzlere ulaşmak için B ve C'ye mecburen beş beş vermeliyiz mesela. Atıyorum bu da beş faktöriyel olmalı ya da bu da beş faktöriyel olmalı. yüz yirmi yüz yirmi daha iki yüz kırk.
iki daha iki yüz kırk iki yapar ama A B C şeklinde yazarsak iki yüz elli beş yapar. Siz yüzlerdekiler sayılara odaklanacaksınız. Yani yüzlerde de şimdi mesela mecbur A zaten bir faktöriyel olacak. Şimdi B'ye mesela iki faktöriyel, bir kere B ve C'den biri kesinlikle beş faktöriyel olmalı arkadaşlar. Çünkü yüzlere ulaşmamız için dört faktöriyel falan yazsak yirmi dörtte kalacağız. B ve C'den biri beş olacak. İşte bunları sırayla deneyeceksiniz. Atıyorum yüz yirmi beş sağlamıyor. Ne sağlıyor arkadaşlar? yüz kırk beş sağlıyor. Yani yüzlerde sadece yüz kırk beş var. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? bir diyeceğiz. Şimdi geldik üçüncü soruya. üçüncü soruda yine bakın bir tane işlem tanımlamış. X şu şekilde tanımlıyor. birden x'e kadar sayıların çarpımı. Yani şu arkadaşlar kırk sekiz, birden kırk sekize kadar sayılar çarpacağız. Bu kırk sekiz faktörü yapar. Aslında şu pembe kutu içinde x aşağı ok yaptığımız şey bize neyin tanımı arkadaşlar? X faktöriyelin tanımı. O zaman burada eksi ne diyeceğiz arkadaşlar? dört faktöriyelin tanımlayacağız. Bu da nasıl bakın mavi ne demiş arkadaşlar? Mavi de son beş rakamın toplamı diyor arkadaşlar. Şimdi kırk sekiz faktöriyeli eksi dört faktöriyelin sondan kaç basamağının toplamı arkadaşlar? Son beş rakamın toplamı diyor. Şimdi şurayı kırk sekiz faktöriyel yazalım. Arkadaşlar kırk sekiz faktöriyel malum sondan kaç basamağı beştir? sıfırdır pardon. kırk sekiz sürekli beşe bölersek dokuz. dokuzu sürekli beşe bölerseniz bir. kırk sekiz faktöriyel arkadaşlar sondan on basamağı sıfır. Sondan on basamak bir sayıdır. kırk sekiz faktöriyel. Şimdi sondan on basamak sıfır olan bir sayıdan ne çıkaracağız arkadaşlar? yirmi dört çıkaracağız. yirmi dört çıkartırsanız arkadaşlar sonra yetmiş altı gelir. Sonra hep ne yazarsınız? dokuz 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 diye yazarsınız. Mesela şöyle düşünün. yüzden yirmi dört çıkarsanız yetmiş altı, binden yirmi dört çıkarsanız dokuz yüz yetmiş altı, on binden yirmi dört çıkartırsanız dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı. O zaman biz son beş basamakla ilgileneceğiz. O zaman üç tane dokuz yirmi yedi gelecek. yedi kere altıda ne gelecek? on üç gelecek. Bunları toplarsanız arkadaşlar ne diyeceksiniz? kırk diyeceksiniz. Yine bakın arkadaşlar faktöriyel üçgen içinde tanımlamış. bir, iki, üç, x demiş. Yani üçgen içinde x ne diyeceğiz? X faktöriyel demek bu. Yani birincisine on bir faktöriyel, ikincisine ne arkadaşlar? on iki faktöriyel. Burada küçük olan faktöriyel on bir faktöriyel artı yan tarafı da on iki çarpı on bir faktöriyel diye açtık. Şimdi on bir faktöriyel parantezini alırsanız bir artı on iki gelecek arkadaşlar buraya. Bu da bakın on bir faktöriyel çarpı kaç gelecek? on üç gelecek. Hangisine tam bölünmez diyor arkadaşlar. Şimdi on bir faktöriyel içindeki sayılar malum birden on bire kadar bütün sayılar var. Çarpı ne diyeceğiz? on üç diyeceğiz. otuz üçe bölünür. Çünkü otuz üçü on bir faktöriyel kullanarak yazabiliriz. on bir faktöriyel içinde üç ve on bir var. otuz dörde bölünmez arkadaşlar. Çünkü otuz dört için bize on yedi çarpanı lazım. Bir de iki çarpanı lazım. Burada iki çarpanı var ama on yedi çarpanı var mı? Hayır, yok. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? otuz dört diyeceğiz. Yine bakın arkadaşlar beşte bir tane işlem tanımlamış.
Yani bir tane alttan L üstten L diyeyim ben buna. Bakın alttan L zaten birden M'e kadar sayıların çarpımı arkadaşlar. Bu n faktöriyel. Üstten L yaparsak bu da n çarpı n artı bir bölü ne diyeceğiz? iki diyeceğiz. N çarpı n artı bir bölü iki diyeceğiz. Şimdi bakın alttan L alttan L. Yani birincisini şöyle diyeceğiz arkadaşlar. N faktöriyel. Burayı ne diyeceğiz arkadaşlar? N faktöriyel diyeceğiz. Çarpı üstten L de arkadaşlar neydi? birden n'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Yani en sondaki çarpı bir fazlası bölü iki. Yani şurayı nasıl yazacağız? on beş çarpı on altı bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi n faktöriyel eşittir n faktöriyel çarpı bu da on beş çarpı on altı arkadaşlar. on beş çarpı sekiz yüz yirmi yapar. Şimdi eşitliğini sağlayan kaç farklı n değeri vardır diye soruyor arkadaşlar. N değeri vardır diye soruyor. Şimdi buraya arkadaşlar bakın n ve n'de sayma sayısıymış. Şöyle yazacağız arkadaşlar. M n. Bakın zaten burada arkadaşlar yüz yirmi n faktöriyel eşittir. yüz yirmi arkadaşlar yüz yirmi çarpı n faktöriyel yazdım. Aynısını daha daha yazdık. N faktöriyel şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Yani yüz yirmi çarpı yüz on dokuz faktöriyel şeklinde yazarsanız arkadaşlar n yüz on dokuz olur. M de yüz yirmi olur. Bakın burayı azaltarak çarpıyormuş gibi düşünün. yüz yirmi çarpı yüz on dokuz faktöriyel yüz yirmi faktöriyel eşit. Başka şu şekilde yazabiliriz. yüz yirmi faktöriyel zaten direkt beş faktöriyel eşit. Çarpı n faktöriyel diye düşünürsek burada o zaman n beş faktöriyel eşit olur. N, m beşe eşit olur. N de bire eşit olur arkadaşlar. Ya da yüz yirmi şöyle yazabiliriz arkadaşlar. yüz yirmi altı beş dörttür. Çarpı n faktöriyel diyeceğiz. Çarpı eşittir n faktöriyel diyeceğiz. altı beş dört üç faktöriyel diye düşünürsek n üç olur. M de ne olur arkadaşlar? altı olur. Kaç farklı n değeri vardır diye soruyor arkadaşlar. üç tane. Sayma sayısı demese, dese, demeseydi arkadaşlar sıfır doğru olur. Şu bakın şuraya B, n faktöriyeli şöyle yazabilirdik. N faktöriyel beş faktöriyel çarpı sıfır faktöriyel diye de yazabilirdik. Ama sayma sayısı demiş. O yüzden sıfır faktöriyel almadık. Yine bakın bir işlem tanımlamış. Düzgün altıgen, düzgün beşgen, kare için oluşturulan şekle göre düzgün altındaki ise düzgün altıgen içindeki sayının içerisinde düzgün beşgen içindeki sayının kaç tane olduğu kare içine yazılıyor. Mesela bakın arkadaşlar şöyle tanımlamış. Düzgün altıgenin içindeki sayının, bakın düzgün altıgendeki sayının içerisinde düzgün beşgen içindeki sayının kaç tane olduğu, düzgün beşgen içindeki sayının kaç tane olduğu. Mesela şimdi düzgün altıgen içinde ne yazıyor arkadaşlar? altı faktör yazıyor. Düzgün beşgen içinde ne yazıyor? üç yazıyor. altı faktör içinde kaç tane üç var? O, o karenin içine yazmış arkadaşlar. Yani adam burada bize neyi soruyor o zaman? kırk üç faktöriyelin içinde, kırk üç faktörün içinde altı kaç tane var onu soruyor arkadaşlar. Buraya onu yazacağız arkadaşlar. Karenin içine ne yazacak diyor. Şimdi arkadaşlar burada gidip kırk üçü altıya bölmüyorduk. kırk üçü neye bölüyorduk? Daima asal sayıya bölüyorduk. Tekrar bakın işlemi şöyle tanımlayalım.
Kare, düzgün altıgen içindeki sayının içinde bu altı çarpanı kaç tane var onu yazacakmışız karenin içine arkadaşlar. Yani şu kırk üç faktörün içinde kaç tane altı çarpanı var onu yazacağız. Yani biz buraya ne yazacağız arkadaşlar? Şuraya bunu silelim. Buraya ne yazacağız? kırk üç faktörün içinde kaç tane altı var? N tane dedim bakın. Ben buraya n'i bulacağım. Şimdi kırk üç gidip sürekli altıya bölüyorduk. Daima asal sayıya bölüyorduk arkadaşlar. kırk üçü bir üçe böleceksiniz. Bir de neye böleceksiniz? ikiye böleceksiniz. Çünkü niye? altı için bize üç ve iki çarpanları lazım. ikiye de bölmenize gerek yok arkadaşlar. kırk üç faktörün içinde zaten iki daha çoktur. Biz o yüzden az olan asal sayıya bölmeniz yeterli. kırk üçü üçe bölerseniz zaten bakın kırk üçü ilk ikiye böldüğünüzde yirmi bir tane gelecek. Bir daha daha ikiye böldüğünüzde on tane gelecek. Yani ikiden zaten yeterince gelecek. kırk üçü üçe böldüğünüzde ne gelecek? on dört. Bir daha daha üçe bölün. dört. Bunu bir daha daha üçe bölersek ne? bir. Şimdi kırk üç faktörü içinde kaç tane üç var? on sekiz, on dokuz tane üç var arkadaşlar. O zaman üçten on dokuz tane. Zaten bakın ilk bölmede ikiden kaç tane geliyor arkadaşlar? yirmi bir tane geliyor zaten. ikiden yeterince var. altı için bir tane iki, bir tane üç lazım. Bunları birleştirip ne yapacağız? altı yapacağız. O zaman büyük çarpandan kaç tane varsa arkadaşlar o kadar altı vardır diyebilirsiniz. Tekrar büyük çarpandan kaç tane varsa o kadar altı vardır diyebilirsiniz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Karenin içine ne yazacağız arkadaşlar? on dokuz yazacağız. yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bakın şöyle bir şekilde işlem tanımlamış. Aşağıda diyor papatya içindeki yaprakların sayılarının çarpımı ortasındaki daire yazıyormuş arkadaşlar. Hepsini çarpınca dokuz faktöriyel olmuş arkadaşlar. Şimdi x diyeceğiz. Burada zaten yukarıda yirmi dört yazıyor. sıfır faktöriyel bir, üç faktöriyel altı, üç faktöriyel altı, bir tane de aşağıda iki faktöriyel var arkadaşlar. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? dokuz faktöriyel eşitmiş. Buna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. X yirmi dört, altı, altı, iki. Eksik bir şey yazmadım. yirmi dört, bir yazdım, altı yazdım, iki tane. iki x tamam. Bu dokuz faktöriyel arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir yazalım şu şekilde. Zaten şu ikiyi sildik. Bir de gerek yok. Buradan bir altı siliyorsunuz. Buradan bir altı siliyorsunuz. Sonra sekiz kere üç bakın ne yapacak arkadaşlar? yirmi dört yapacak. yirmi dördü siliyorsunuz. Şimdi burada ne kaldı? Sadece altı x kaldı. Burada ne kaldı arkadaşlar? dokuz, yedi, beş ve ne kaldı arkadaşlar? dört kaldı. ikiye bölerseniz üç, ikiye bölerseniz ne? iki. üçe bölerseniz üç, üçe böldünüz gitti. üç kere yedi yirmi bir. beş ile çarptınız. Ya da on ile çarpalım dedik. Ne diyeceğiz arkadaşlar? iki yüz on diyeceğiz. Şimdi aşağıda matematik sınavının bir sorusu görülmektedir diyor arkadaşlar. Bakın birinci soru bir sorusu görülmektedir diyor. Yani birinci, üçüncü, dördüncü sorular yok. İkinci soru gözüküyor arkadaşlar. Talha matematik sınavında ikinci soruyu çözerken üç n eksi iki ifadesini yanlışlıkla iki n eksi üç olarak görüp sonuca göre ona göre olmuştur.
Şimdi bize önce bir soruyu çözelim arkadaşlar. Bakın şu yuvarlak içindeki ifade zaten yine n faktöriyelin tanımı arkadaşlar. Yani biz şunu şöyle yazacağız. Şu ifade n eksi bir faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel artı bu da n artı iki faktöriyel çarpı n artı bir faktöriyel. Şimdi ne diyorduk? Küçük olana kadar açıyorduk. Bakın n eksi bir, n eksi iki küçük olan n eksi iki olduğu için yukarıdakini n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel diye açıyorsunuz. Bölü n eksi iki faktöriyel diyeceğiz. Bunlar birbirini ne yapacak? Götürecek. Burada n eksi bir kaldı. Şimdi şunu da yine küçüğe kadar açarsak arkadaşlar n artı iki çarpı n artı bir diyeceğiz. Bölü n artı bir faktöriyel diyeceğiz. Yine n artı bir faktöriyel birbirini götürecek. Oradan n artı iki gelecek arkadaşlar. Eşittir yirmi dokuzmuş. Buradan iki n eşittir ne gelecek? Karşıya atarsanız iki n eşittir ne gelecek? yirmi sekiz gelecek. N'i ne bulacağız arkadaşlar? on dört. Şimdi bakın buraya on dört yazarsanız arkadaşlar kırk iki, iki çıkardık kırk. kırk faktöriyelin diyor arkadaşlar. Sondan kaç basamağı sıfırdır diye. Soru bu arkadaşlar. kırk faktöriyelin sonundan kaç basamağı sıfır arkadaşlar? beşe bölerek bulacağız. beşe bölelim sekiz. sekizi beşe böldünüz ne? bir. sekiz bir daha kaç? dokuz basamak sıfır arkadaşlar. Peki Talha ne görmüş? iki n eksi üç görmüş. N yerine dört yazarsak n yerine ne yazacağız arkadaşlar? on dört yazacaktık. dört bulduk da on dört yazdık. N yerine on dört yazarsak bakın on dört, yirmi sekiz, üç çıkartın yirmi beş. Talha yirmi beş faktöriyel görüyor ve yirmi beş faktöriyelin sonundan kaç basamağı sıfır buluyor? beşe bölüyorsunuz. Bir daha daha beşe bölüyorsunuz. beş bir daha kaç? altı basamak sıfır buluyor. Buna göre doğru sonuç ile Talha'nın sonucunun toplamı kaçtır? Doğru sonuç dokuz. Talha'nın sonucu da ne arkadaşlar? altı. Bunları toplayacağız. Ne diyeceğiz arkadaşlar? dokuz altı daha ne diyeceğiz? on beş diyeceğiz. Şimdi dokuz soruyla devam ediyoruz. Aşağıda uzunluğu verilen diyor tahta parçasındaki vidanın diyor ucu tahtanın sınır noktasında, diğer ucu da tahta parçası dışında da kalmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın uzunluğunu buradan hemen bulalım. Burada küçük olan yine yedi faktöriyel, dokuz, sekiz, yedi faktöriyel diyoruz. Eksi sekiz çarpı yedi faktöriyel diyoruz. Bölü yedi faktöriyel. Şimdi payı yedi faktöriyel parantezine alırsanız dokuz, sekiz, eksi sekiz bölü yedi faktöriyel gelecek. Bunlar birbirini götür. yetmiş ikiden sekiz çıkartsanız burası ne arkadaşlar? altmış dört. altmış dörtmüş arkadaşlar. Şuranın uzunluğu ne arkadaşlar? altmış dört. Yani şu boy altmış dört. Vidanın boyu da arkadaşlar yine bakın burayı şöyle üç çarpı altı, beş, dört, üç faktöriyel diyelim. Yine küçük faktöriyele kadar açıyorum bakın. dördü de şöyle yazacağız. dört çarpı üç faktöriyel artı üç faktöriyel diyeceğiz. Şimdi payı üç, paydayı üç faktöriyel parantezine alırsanız buradan dört artı bir gelecek. Yukarıda da zaten üç, altı, beş, dört, üç faktöriyel diyeceğiz. üç faktöriyel bunu götürecek. dört bir daha kaç diyeceğiz? beş diyeceğiz. Bunlar bir götürecek. altı kere dört yirmi dört. üç ile çarparsanız ne arkadaşlar? yetmiş iki. Vidanın boyu da yetmiş iki arkadaşlar. Buna göre vidanın dışarıda kalan kısmı en fazla nedir diye soruyor. Zaten şimdi bu boy neydi arkadaşlar? Şu tahtanın boyu altmış dörttü. Yani vidanın dışarıda kalan boyu gördüğünüz gibi ne olacak arkadaşlar? Vidanın boyu da yetmiş iki. Dışarıda kalan kısmı ne olacak arkadaşlar? sekiz olacak.
Arkadaşlar onuncu soruyla devam ediyoruz. Son soru. Aşağıda diyor bir resim sergisinde duvara asılmış A, B, C, D tabloları verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar şuraya iki faktöriyel sıfır faktöriyel demiş. Bunları bulalım. iki sıfır faktöriyel bu üç yapar arkadaşlar. Zaten bu iki faktöriyel iki katı. Bu da yirmi dört, üç faktöriyel de altı, otuz, otuz bölü yüz yirmi. Bu da bir bölü dört olacak arkadaşlar. Şimdi C'yi düşmüş arkadaşlar. C diyor. Bakın C tablosu zemin uzaklığı A tablosu zemin uzaklığının üç katı, D tablosu zemin uzaklığının iki katıdır diyor. O zaman hem üçün hem iki katı olduğu için o zaman buraya ne diyelim? Biz şuraya altı x diyelim. Bakın A'nın A'nın uzaklığının iki katı diyoruz. üç katı diyoruz. O zaman burası ne olacak? iki x olacak. A'nın zemin uzaklığı. D'nin zemin uzaklığının da iki katı dediği için o zaman buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? üç x diyeceğiz. B tablosunun zemin uzaklığının bir bölü dört katıdır diyor. Yani B'nin zemin uzaklığının bir bölü dört katıymış. B'nin uzaklığına B dersek onun bir bölü dört katı ne olacakmış arkadaşlar? altı x olacakmış. Dolayısıyla B'nin de zemin uzaklığı ne olacak arkadaşlar? yirmi dört x olacak. Şimdi bunları bulduk. Tüm tabloların zemini olan uzaklıkları toplamını şöyle tanımlamış. Buna göre diyor D tablosunun zemin uzaklığı nedir diye soruyor. Burayı da arkadaşlar yine bakın sadeleştireceğiz. Küçük olana kadar açalım. Yani dört faktöriyele kadar açalım. Bakın yedi, altı, beş, dört faktöriyel diyeceğim. Artı sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyel diyeceğiz. Bölü dört faktöriyel dersek arkadaşlar malum dört faktöriyel ne yapacak? Sadeleşecek. Şunu da şöyle parantez alabiliriz. Bakın yedi, altı, beş parantezini alalım. yedi, altı, beş parantezini alırsak burada ne kalacak? iki kalır. Yan tarafta ne kalır? sekiz. Bu da on çarpı kırk iki, iki yüz on. Bu tüm tabloların zemin olan uzaklığını toplam arkadaşlar. Toplayalım. yirmi dört, otuz, otuz iki, otuz beş. otuz beş x diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da yediye bölün beş. yediye bölün otuz. beşe bölün altı. altı ile onu çarpın. X'i ne bulduk arkadaşlar? altmış bulduk. Bize neyi soruyor? D tablosunun zemin uzaklığı diyor arkadaşlar. D tablosu neydi? üç x'ti. Dolayısıyla ne diyeceğiz? yüz seksen diyeceğiz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.